Bayanlar baylar, Fantastik Diyarlara hoş geldiniz. Nier Automata yeni bir oyunda karşınızdayız. Oyun uzun süredir oynamak istediğim bir oyun. Sonunda nihayet fırsat bulup yayınlamak istediğim bir oyun. Şimdi oyuna geçeceğiz ama oyuna geçmeden önce beğenirseniz eğer, yorumlarınızı bol bol atarsanız ve izlemesi de uzun soluklu gelirse ben de keyifli bir şekilde devamını getireceğim diye söyleyeyim. Yeni oyunlarımız gelmeye devam edecek ama bu oyunu da çok merak ediyorum. Özellikle oynanış açısından inanılmaz merak ediyorum. Daha fazla spoiler vermeden hemen oyunumuza geçelim. New game diyelim. Yes. Şuraya bir kaydedelim. Evet, oyuna da geçmeden önce username fantastik yazsak kabul edersin inşallah. Normalde oynayacağız. Oyuna geçmeden önce videonun altındaki diğer kanallarımın linklerinden oralara da abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Orada da neler mi var? Çizim kanalım var, yazı kanalım var ve Zaman Çarkı Türkiye diye bir projem var. Onlara da katılırsanız, abone olursanız, izleyemeseniz bile abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Ayarları falan yapmaya gerek var mı? Bir bakalım. Ben dili, evet, konuşma Japonca olsun, altyazı İngilizce olsun. Bu tarz şeylerde zorlanıyorum. Ben çünkü normalde hep İngilizce duymaya alıştığım için çevirilerim öyle oluyor ama bu oyun Japonca konuşmayla olur diye söylediler. O yüzden ben de onu seçtim, onu tercih ettim. Spontane çevirilerimiz devam edecek zaten de arada kaçırdığım bir şeyler olursa kusurumuza bakmayın.
すべての存在 は滅びるようにデザインされている。
Hadi bakalım. Her şey son için tasarlandı.
生と死を繰り返す螺旋に私たちは囚われ続けている。これは呪いか、それとも罰か。
Yalnız böyle bir sona hazır değildik. Neymiş olay?
不可 解なパズ ルを渡した神に、いつか私たちは弓を引くのだろうか。
Hadi bakalım olayımız neymiş? Evet, ufaktan hikayesini biliyorum arkadaşlar. Dünyaya uzaylılar geliyor ve dünyadaki robotları ele geçiriyorlar.
こちら司令部、ギョルハ部隊応答してください。こちら 2B、全機無事に成層圏を突破。
Kumandan konuşuyor.
自動航行システムに問題なし。
2B burada. Evet, biz buradayız. Biz 2B olmalıyız.
こちらオペレーター 6O、全機反応確認しました。現在、対目標50キロ地点を通過。敵防空圏内に突入後、マニュアル攻撃圏外に移行し、目標の大型兵器の破壊と情報の収集に当たってください。
Evet, hedefimiz 50 kilometre uzaklıktaymış.
了解。
Yok et. Hayda. İçimizden birisi Nanay.
12H、ロスト、全機マニュアルモード起動。
12H.
目視で回避。
12H gitti.
移動操作可能。
長距離レー ザー発射点を確認。
Oo işte biz buyuz. Aha biri daha gitti. O çığlık neydi be?
11B ロスト。
Oynayış tarzı çok güzel değil mi ya?
1 を中キャン セラ効果なし。
Özellikle eski Atari salonlarında vakit geçirenler bilir bu oynanış tarzını. Müthiş bir şey. Yani gerçekten çok keyif alarak oynayacağım bir oyun.
前 方に敵機確認。
Umarım izlerken siz de keyif alacaksınız.
火器使用を申請。火器使用の許可をします。
Teşekkürler.
7E ロスト。
Ha, bunları da bu şekilde kırabiliyoruz. Bunlar bize çarpınca galiba hasar veriyorlar. Biri daha gitti. İki kişi kaldık.
1D ロスト。規定により当 機2B が隊長任務を継承。
1D de gitti. Oğlum öldürsene şunları. Güzel.
周囲に敵機多数確認。機動形態への許可を申請。機動形態への移行を許可します。
Şu olaya baksanıza ya. <laughs> Evet, bol bol kıracağız, dökeceğiz.
隊長、私。
Hayda lan sen de gittin. Tek başıma bıraktınız beni.
4B ロスト。
4B de gitti. Biz 2B'yiz. 2B. İsmimiz öyle.
2B よりオペレーター 60。
2B.
当機以外の機体は 全てロストした。
Operatör 60 konuşuyor 2B.
作戦の遂行に支障が予想される。
Hepsi düştü. Tek sen hayattasın.
指示。オペレーターより 2B、現地担当の 9S と合流し、地形情報を入手してください。
Operatör 2B.
了解。
9S ile, evet 9S diye birisi var galiba, onunla buluşacağız. Vay şu ya <laughs> ya müthiş ya. Ya gerçekten o Atari salonlarında vakit geçiren arkadaşlar varsa şu an demek istediğim şeyi anlayacaklardır diye düşünüyorum. Muazzam bir oynayış. Ya çok güzel yapmışlar. Biz de keyifli oynayacağız tabii. Buna baksana. Level atladık. İkinci level olduk.
Bunlar da başa bela ha. Of. Bu oyunun çok ilginç bir özelliği var arkadaşlar. Allah. Ya sürekli oynanışı böyle değiştireceksen ben bu oyuna aşık oldum bile yani. Ben söyleyeyim size. Allah ölmeyelim de. Şşş. Oğlum ne yapıyorsun? Ölme ölme. Güzel. Allah.
装備解除。通常通信
İşte. Hem oyuna aşık olacağınız hem de başka bir unsurunuz, aşık olacak unsurunuz daha var.
近距離 攻 撃装備起動。
Çok ilginç bir şekilde gözlerimiz de bağlı.
敵反応 多数確認。
Bir bandaj var.
見れば わかるよ。
Ay, işte buradayız. Tamam da. Oo, üzerimizdekileri de o robotu da hareket ettirebiliyoruz. Kontrol var ya şu an müthiş ya. Gerçekten bu oyunda bir özelliğinden bahsetmiştim ya. Onu biraz sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları direkt almamız mı gerekiyor? Bir tuş hangisi? Bir hangisi? Hangi tuş? Burada ölmeyelim. Burada ölürsek bizi başa atacaktır. Ot mot hiçbir şey yok peki. Tamam, biraz uzaktan savaşacağız o zaman gençler. Onu hallettik. Sıradaki gelsin. O da tamam. Oyunu kolla oynuyorum. PlayStation koluyla. O da tamam. Şunu yerden alma tuşu hangisi? Xbox'ın tuşuna göre söylüyorsun sanırım. Heh. Vallahi oyun hiçbir şey öğretmeden bizi bodozlama daldırdı ya. Bir sen eksiksin. Aç tuşumuz yok mu dacımız? O neydi be?
Ne güzel vurdum ben. İşte bu bitirişini.
敵の破壊を確認。
いや、
Katanamız da fena. O ne be? Evet. Dakika bir gol bir boss'la başlanır mı ya?
これが目標大型兵器。
否定。当該敵は目標ではない。速やかな排除を推進。
簡単に言う。
Allah! Ne yapıyorsun lan sen? Yuh!
レーザー通信回復。
Ha, bir daha mı öyle geleceksin sen?
2B さん、今ホットプロ送信を。
Ya kendim zıpladım. Kendim düştüm eline.
ポッドプログラムのダウンロードを終了。
Hadi az kaldı enerjisi. Gel buraya. Oo, şunda da combo atıyoruz. Hadi patlat artık. İşte bu. Lan hala geliyor. Abla fena. Ha, Nine S mi bu? Evet, Nine S'imiz de geldi.
ちゃん と死 んだのを確認しないと危ないですよ。2B さんですね。僕は 9S です。
Sen 2B olmalısın.
あなたのサポートをするように指令を受けています。
Ben 9S. Burada
了解。
この大きなノコギ リが目 標の超大型兵器ですか？
seni korumakla görevliyim diyor.
違う。単なる防衛装置みたい。
じゃあ、目標を探 す必要がありますね。
Sadece başka bir defans sistemisin diyor.
僕は飛行ユニットがありますから、外から見て回ります。
Yürüyüşe bak.
わかった。私は内部を中心に調べてみる。
Tamam. Ben aşağıdan gideceğim. O yukarıdan gidecek. Bakalım ne olacak. Ha, kesin şunu. Oğlum sizin LT dediğiniz tuş ne? Ha.
Güzel, hızlanmayı da bulduk. Allah, siz nereden çıktınız ya? İlla ki atraksiyon yapacağız. Uzaktan vursana. <laughs> Ay, çok iyi değil mi ya? Neyse, bir şeyler düşüyor onlardan. Ha, bunları toplayacağız. Tamam, güzel. Vidacılık işimiz. Peki bunlar ne işe yarayacak? Onları da daha sonra göreceğiz. Kristal bilmem ne. Buradan mı gidiyoruz? Gel bakalım. Lan lan. Allah seni küçücük şey ne yaptın bana? Süzülüş de fena. Sanırım bunları sürekli uzaktan öldürmeyeceğiz herhalde. Teker teker gelin. Şunu da indirelim. Ya kaçarken bile istediğimiz noktaya ateş edebiliyoruz ya. Çok güzel bir oynayış sunmuşlar bize. Ben bu oyunu oynarken öve öve bitiremeyeceğim. Öyle söyleyeyim size. Evet. Videonun başında söylediğim olaydan size bahsedeyim ufaktan. Bu oyunun şöyle bir özelliği var. Bu oyun tek bir defa bitirdiğimiz zaman, dur bize
2B さん、
何？
bakalım ne diyecek.
事前に 調査しておいたマップデータを転送しておきますね。
Ne var? Sana bir harita datası gönderdim diyor. Tamam, güzel. Teşekkür ettik. Dediğim gibi tek bir sonla işimiz bitmiyor. Yani oyunu bir kere bitirdiğimiz zaman ya şu oynanışlar sürekli değişiyor ya. Gerçekten aşık oldum. Tam eski Atari kafası. O yüzden oyunu severseniz canlı yayında birkaç defa daha bitirmek zorunda kalabiliriz. Oyuna aşık kişiler bile birkaç defa oynadıktan sonra bitiriyorlarmış. Belki o kısımları tabii ki hızlandırılmış bir şekilde oynayabiliriz ama evet, şuraları halletmemiz gerekiyor. Ama bunları almadan gitmiyoruz.
İşte bu. Allah Allah. Evet, sanırım daha önce ben böyle bir
ゲートの封鎖を。
扉の解除。
oyun oynamadım.
不可能。本エリアの敵が妨害電波を出している。
めんどくさい。
Güzel. Allah, siz nereden çıktınız lan? Çok fazla atıyorsunuz da şunu bir öldürelim. Sıra sende. Sonra sıra sende. Sonra da sıra sizde. Oh be, bir soluk alsaydık. Allah, daha geliyor. Nereden geliyor? Uf, çok gelmeye başladı. Ölmek yok. Neredesiniz lan? Neredesin sen? Neredesin? Sıradaki gelsin. Şunları toplayalım bari. Güzel, haritayı bizimle paylaşması iyi oldu.
2B さん、僕、嬉しいです。
Efendim canım benim. Bize madam diye
何が？
僕たちスキャナータイプは単独での現地の事前調査が主です。
sesleniyor.
だから、誰かと一緒に行動できるって楽しいんです。
感情を持つことは禁 止さ れている。
Tam olarak bir partner değilim ama sana eşlik edebileceğimi söylüyorum diyor.
す みませ
それと、さ んはつけなくて。
Biz niye bu çocuğu Nine'si ters diyoruz ya?
ん。え？
私の名前に敬称は必要ない。
<laughs>
わかりました。2B。
Adamı tersledik, kapattık ya. Oğlum niye yapıyorsun böyle çocuğum? Kızım iyi davransana çocuğa. Oy, olaylar olaylar. Hadi bakalım yine bir oynanış tarzı değişikliği. Oğlum bu kadar aksiyona ne? Siz ne yapmışsınız ya?
Vurma bana, vurma. Hala geliyorlar. Uf. Öyle bir silahımız daha varmış. Bir daha mı kullanabiliyoruz? Of, çok iyi. Tamam. 6-7 saniyeyi de 1'e mi tekabül ediyor? Ne yapıyor? Kullanışımız var yani.
解析。このエレベーターはプロテクトされているため使用不可能。
Kapı kilitli.
広いな、この 廃墟。
Nereden gideceğiz oğlum?
ここは昔、人類の兵器工場だったらしいですよ。今ではすっかり機械生 命体だらけですが、敵はこの工 場を再利用して機械生命体を増産して いるようです。
İnsanlar galiba bu silah fabrikasını kullanıyormuş diyor. Oğlum İngilizce duysak çok iyi olurdu ya.
全滅させないと 無限に湧いてくるってことか。
Bir yandan tamam Nines kendine dikkat et. Şimdi buluşuruz biz bir ara. Bu şapşiye öleceğiz ya. Boss'a ölmedik, bunu öleceğiz. Biz zaten oradan geldik. Oradan mı gelmiştik lan? Nereden geldik biz? Evet, doğru gidiyoruz. Sende ne var ki? Evet, bunlardan kullanabileceği... O, görüntü açısı yine değişti. Nasıl bir sistem ya? Oğlum bir direkt bodozlama çarptık ya. Tutturamadım. Şu an ama çok fazla tuşa birden basıyorum. O biraz sıkıntı oluyor. Güzel. Şunları almayı unutmayalım. Bunlar önemli olacak galiba bizim için.
Topla topla topla. Şurada bir şey var mı? Heh, belamızı aradık. Var tabii. Al sana bela. Buna fazla etki de etmedi ha. Güzel. Şunu al. Bunu da al. Şu an açamam diyorsun. Neden açamazsın? Buradan mı gidiyormuşuz? Yok, buradan bize ödül veriyor herhalde. Bu neymiş? Ama şu diğer tarafta gidiş yok muydu ya? Şuradan da gidiş var sanki. Ben belamı aradım.
何？
旧世界のデータを使って適当なことを喋ってるんです。機械生命体のやることに意味なんかないですよ。
Dışarıdan mı gitseydik, ne yapsaydık? Oo, kesinlikle belamı aradım. Kesinlikle belamızı aradık. Oğlum ölme sakın. Sakın ama hayda, dahası da mı gelecek? Kolay kolay ölmeyiz ya. Tövbe tövbe. Başta kullansaydık en iyisi olacaktı. Bir sürü varken. Var mı da? Daha varsa söyleyin. Burası bunun için miymiş yani? Başka bir çıkışımız yok. Biz nereden çıkacağız ya? Bir dakika, bir dakika.
Aynen şurayı son anda gördüm. Bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. Aşağıda hala çalışır bir fabrika olması garip. Şu an yanlış hatırlamıyorsam 5000. yıldayız. 5000, 5700 gibi bir şeydi galiba. Oynarken yönlendirmek biraz sıkıntı olabiliyor. Biz bayağı bir dolandık. Hadi buluşalım artık şu Nines'le derken.
防弾タイプの敵を確認。近接攻撃を推奨。
分かってる。
<laughs> Evet, başlangıçta bunu sıkmanın her zaman için faydası olacağını düşünüyorum. Ama buna vurmadan da öldüremeyeceğiz galiba. Ateş ederek kolay kolay ölmüyor bu. Onu da hallettik. Allah, sırada bunlar mı var? Bir tanesinin ufak bir canını götürmüş olduk işte. Kaç canın kaldı senin? Yanlıştan başlamışız biz ya. Ha, şunu bir halledelim. Sen kal burada sadece. Senin canın hiç gitmiyor mu dostum ya? Uf. Aa, çok kırılgan bir yapısı varmış. Gerçekten bizim de öyleymiş. Neyse. İşte health potion'larımız var galiba. Onları kullanıyoruz. Yeri git be. Onu da hallettik. Yine mi? Yine mi aksiyon? Kaç parmak kullandığımı şaşırdım artık. Bak ya.
Hala gelmeye devam ediyorlar. Galiba başka silahlarımız ve başka kombolarımız da olacak. Onları da nasıl kullanacağımızı öğreniriz herhalde.
一通り工場を探索したけど、目標らしき兵器は発見できず。
もしかしたら別の場所に移 動しちゃったかもしれませんね。
Evet, fabrikadan çıkmayı başardık. Hayatta kaldık. Kımılda azıcık daha. Azıcık daha kımılda da gidelim artık şuralardan.
あれは。
Oğlum neredesin?
ああ、鳥ですか。
Bu Nines bizi sevdi galiba.
環境の変化があったのか、動物や植物は旧世界の時よりも増えているみたいですね。
Evet arkadaşlar, birinci bölüm bu kadar olsun. Çok ani bir yerde kapattım ama umarım keyif almışsınızdır. İkinci bölümle karşınızda olacağız. Umarım bol bol beğenileriniz gelir. Hatta bir beğeni rekoru kırarız. İzlenme süreleri de çok güzel gelirse bol keyifli bir şekilde videolarımı çekmeye devam edeceğim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Ben oynamaya devam edeceğim. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşürüz. Çok çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.